O yüzden onunla geçinmeyi ve yaşamayı öğrenmek lazım arkadaşlar. Oo, J R C Braden. Vichamo. Ne oluyor arkadaşlar? Tamam, şunu alalım hemen. Tamam, bunu yapmamın sebebi ikinci scuttle'ı adamın geç gelmesini sağlamak. En azından gelecekse. Geçen bu olay beni güldürdü ya. Bak aklıma bir şey geldi bu arada. Sen şimdi öleceksin. Ah be abi ya. Neyse öldü hepsi, güzel. Okey. Oo süper. Tamam neyse. Oh be, skill'leri iyi dağıttık. Lan bıraksana beni, ne yapıyorsun? Ama ya biliyorum böyle bir şey olacağını. R attı mı? İlla buraya harcatacağım bize ya. Bu arada E atarsa Fizz öleceğim. Şey Fizz diyorum. Hız da alamadık ya. Allah kahretmesin. Galio R. R atacak mısın? Oğlum bana büyük kalkanı veriyor bir de, ne kadar vurdu lan? Çok zor. Merkür'ü hemen almalıyız bu arada. Almadık Tennessee'de. Güzel. Drake Anivia tek aldım. Hmm. Hiç.
Flash'a bak. Her zamanki gibi takımımız savaşmak mı istiyor yoksa? Oha ne güzel vuruyorsun ya. Yasuo geliyorum sekiz yüz k. Tak. Nereden uydum ya? Nereden uydum ya? Ya. Abi dragon gitti. Son dragon. Ne yapacağız? Öldüm değil mi? Allah kahretsin ya. S triple'ım var burada benim ya. Anive'ye atladı. Öldüler lan. Çok güzel. Süper bitti. P C toplayacaktım arkadaşlar.